Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun. Alır mısın bir çay daha?
Rıza abi, bu ilaç senin mi abi?
O şey ya, annemin ilacı o. Versene onu bana. Nereden? Sen bak dışarıda bir sürü boş birikti. Ne yapıyorsun burada? Git boşları topla hadi. Allah Allah. Oğlum boşu niye götürüyorsun onu? Bıraksana şuraya. Hayret bir şey ya.
Sürün anneciğim, sürün şu eşantiyonlardan. Malını kullanmayan satıcı demesinler.
Kız bana bak, şunları 50 liradan satsak birkaç tane ne kadar iyi olur.
Vallahi çok güzel olur.
Anne benim yüzüme de resim yapalım. Ne olur ejderha resmi yapalım.
Kız anan çöp adam çizemiyor. Ejderha mı çizecek?
Aa, geldim.
Hayırdır?
Burada mı Sabrim? Kıvanç yüzlüm burada mı?
Ne oldu kız? Sabri mi kayboldu?
Kilitlemiştik kapıyı. Balkondan kaçmış.
Ana oradan aşağı mı inmiş maymun gibi?
Güneylere baksaydım belki onlara gitmiştir.
Yok. Hiçbir yerde yok. En son size geldim.
Nermin abla, Rızam Sabri içeri alır mı sence Allah sen?
Yok almaz.
O Ayşe nasıl ki oğlumun kanına girdiyse kimsenin ruhu duymadan Sabri'yi koynuna da alır.
Ayşe.
Bana bak Nermin, Ayşe Sabri'nin kanına manına girmedi. Sabri Sabri olalı zaten Ayşe'ye takıktı ya. Herkes biliyor bunu, ilkokuldan beri takipteydi kızı. Sanki bilmiyoruz.
Ablak Sabri.
Oğlum gittiği yerden geri gelse de ben de sizin gibi gülebilsem.
Nermin abla, Allah Allah bir şey yok, mahallede geziyordur o. Ayrıca kim ne yapsın Sabri ya? Anne. Gel bak gel gel biz senin hakkını dağıtalım gel.
Gel, gel. Gel Nermin, gel, gel.
Otur şöyle.
Ne oluyor Nazmiye? Bunlar ne?
Bak Nermin, hiçbir makyaj bir kadına gülüşü kadar yakışmaz. Sadece gözyaşlarını perdeleyen bir maske gibidir.
Ama illa ağlayacağım diyorsan bu 800 metre serbest dalışta bile akmayan rimeli böyle sürüyoruz. Gözyaşların belli olmuyor, düşmanların sevinemiyor.
Yahu benim sizden başka düşmanım yok ki.
Dön Nermin dön. Bak rujdur silinir deme. Kalesiden vazgeçme. Hadi bakayım, hadi bakayım. Çok güzel oldu. Kalesi.
Kalesi, kalesi. Sürallı olsun yanakların pembiş pembiş, gören desin.
Bu kadın bu yaşta delirmiş. Aa, beni bir milyoncu dükkanına çevirdiniz ayol.
Ama bir bak. Bir bak ne kadar güzel oldun. Bir bak.
Aa Nermin çok güzel oldun.
Anam! Başka biri gibi olmuşum.
Ya gören Nermin demez vallahi. Sadece 300 TL'ye bu görmüş olduğunuz ürünlerin hepsine sahip olabiliyorsunuz.
Bakayım çıkar mı?
Al bakalım. O zaman ben bir de sana bunu vereyim. Düz hesap olsun, bizim olsun. Güle güle kullan. Hadi bakalım.
Bak parfüme bak Nermin, parfüme bak. <laughs> Değil mi? Al bak.
İkinci bahar maşallah. <laughs>
Alman mı?
Hollandalı o.
İyi kast.
Bizde kötü olur mu hiç? Ben bir 10 dakikaya geliyorum.
Yine karşılaştık iyi mi?
İyi değil.
Baksana ya, sen evli misin?
Ya sana ne? Ayrıca evli olsam da olmasam da sen benim tipim değilsin.
O zaman senin için türünün tek örneği diyebiliriz.
Sıfır olan ilgim de eksilere düşüyor. Bence dikkat et. Ayrıca tehlikeli sulardasın.
Baksana ya. Seninle iletişim kurmaya çalışıyorum. Ama her defasında bana defans koyuyorsun.
Bak şimdi sen benimle gerçekten muhabbet etsen, yani muhabbet için iletişim kurmaya çalışsan başka. Ama sen de diğer türdeşlerin gibisin. Yani senin gibi ben şu an bir sürü örnek verebilirim. Ve ben sıradan şeylere ilgi duymam. Onları merak da etmem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?